Olan arkadaşlarım varsa, ben her soruyu çözerim diyen varsa bir götür bakalım çözebilecek mi? Ben de merak ediyorum. Bir olayı bir anlamaya çalışalım. Bence dikkatlice dinle, birçok şey kazanırsın. Yani sınavda gelse yani bu soruyu herhalde ilk yüze girenler falan çözer gibi geliyor bana. Ama merak etme, öğreneceksin. Gelirse de sen çözeceksin. Şimdi diyor ki elektrik yükü artı Q olan cisimler sırasıyla şekil 1 ve şekil 2'deki düzgün elektrik alanda ve düzgün manyetik alanda V suretiyle yatay olarak atılıyor. Yalnızca bu alanların etkisinde bir süre sonra yere çarpıyorlar. Yerçekim etkisinin ihmal edildiği bilindiğine göre cisimlerin yatay atışları 2V olsaydı yere ulaşma süreleri ilk duruma göre nasıl değişirdir diyor. Bak yerçekim etkisi ihmal. Yani diyor ki bunların ağırlıklarını düşünmeyeceksin. Tamam, olayı bir anlayalım. Şimdi yere düşme sürelerini kıyasla diyor. İşte değişmez, azalır vesaire gibi durumlar var. Şimdi ben şuraya bir yaklaşayım. Şimdi bu arkadaşa bir elektrik alan etkisinden dolayı bir kuvvet etki ediyor mu? Etki ediyor. Biz elektrik alan çizgilerini nereden nereye gösteriyoruz? Artıdan eksiye doğru gösteriyoruz. Bunda bir sıkıntı yok. Artı artı iter mantığında olduğumuz için bu arkadaşa aşağı doğru olan bir kuvvet etki ediyor. Ne o kuvvet? Elektriksel kuvvet. Onu nasıl gösteriyoruz? F eşittir Q çarpı E kadar gösteriyoruz. Tamam, bunun büyüklüğü böyle. Tamam. Şimdi bu adam nasıl bir hareket yapacak? Çembersel hareket mi yapacak? Ne yapacak? Bu adam bayağı bence yatay atış hareketi yapacak. Neden? Şimdi şöyle düşün. Ben şöyle bir yükseklikten aynı o arkadaş gibi şuraya o arkadaşı alayım. Şöyle bir cismim olsun. Ben V hızıyla arttığımda burada tabii G yerçekimi ivmesi var şu anda. Örnek olarak veriyorum. Ne diyorsun sen? İşte hocam bu ağırlığından dolayı, MG'den dolayı ne oluyor? Bu arkadaş ileri doğru giderken ne oluyor? Oradaki düşey hız bileşeni ortaya çıkmaya başlıyor. Hatta gitgide artıyor. Neden? Çünkü o yönde ona etki eden bir kuvvet var. Burada da kuvvet var. Yani arada hiçbir fark yok bence. Yani tamam yer çekimi yok sol tarafta ama sonuçta bir kuvvet var. Değişen bir şey yok. Mesela ben buraya 20 metre dersem ve şu sağdaki şekil için ben G'ye atıyorum 10 aldığımda sen ne diyorsun bana? Ha, 20 metreden yatay olarak gönderdiğimde hocam yere çarpma süresini ben 1 bölü 2 gt kareden yani 5 t kareden ben bunu 2 saniyede yere çarpacağını söylerim dersin bana. Doğru muyum? Doğruyum. Öyle gelirsin. İşte yere çarptı hocam. Şöyle yere çarptı dersin. Burada da 20 metre olsa bu da hani F'nin değerinin de mg'ye eşit olduğunu düşün. Kuvvetten bahsediyoruz. Bu adamdan olacaktır. 2 saniyede çarpacaktır. Ben buradaki hızı arttırdığımda yere daha mı kısa sürede çarpacak? Hayır. Sonuçta atış hareketinde bizim yere çarpma süremizi belirleyen arkadaş kim? Buradaki yükseklik. Buradaki yükseklik değişmiyorsa bu adam gene 2 saniyede çarpacaktır. Ha, belki menzili artacak. İlk durumda gelip böyle çarptı. İkinci durumda ne olacaktır? Böyle çarpacaktır. Ancak sürede bir değişim var mı? Sürede bir değişim yok. Neden? Yükseklik değişmediği için herhangi bir şey olmayacaktır. Bu tamamen yatay atış hareketi. Yani ilk başta yere düşme süresi ilk için ne olacak? Herhangi bir şekilde değişmez olacak. Burayı anladık. Değil mi? Süper. Yatay atış hareketi yaptı. Yani ben şunu diyorum. Burada mg kuvvet olarak yazıyorsan burada F'yi de kuvvet olarak yazıyorsun demektir. Yani iki sistem arasında aslında hiçbir fark yok şu ana kadar. Güzel. Şimdi gel bakalım ikinciye. Şimdi ikincide de ne diyeceksin bana? Hocam buna etki eden manyetik bir kuvvet var herhalde. Evet doğru, manyetik bir kuvvet var. Bunun bir yönünü bulalım hocam. Tamam, yönünü bulalım. Nasıl buluyoruz? Şöyle sağa doğru baş parmağımızı açtık hız vektörü yönünde. Dört parmağımızı dışa doğru açtık manyetik alan yönünde. Aşağı doğru ne var bizim? Bir manyetik kuvvetimiz var. Tamam, şöyle bir manyetik kuvvetimiz var. Hocam tamam, yukarıda da elektriksel kuvvet vardı. Değişen bir şey yok. Hayır, değişen bir şey var. Çünkü buradaki kuvvet buradaki hıza dik ve sürekli olarak hızın yönünü değiştiriyor. Yani ona çembersel hareket yaptırıyor. Bu arkadaş ona çembersel hareket yapıyor. Yukarıdaki kuvvet o arkadaş için ağırlık gibi bir kuvvetti. Yani yatay atış hareketi gibi bir durum ortaya çıkıyordu. Ancak burada bu arkadaş ne yapacak? Bir düzgün çembersel hareket yapacak. Bunu zaten konu anlatımlarında çok yapmıştık, konuşmuştuk. Tamam hocam, yapsın. Bunda bir sıkıntı yok. Bir çembersel hareket yaptığını düşünsek. Şöyle bir çember çizsek. Bence olur. Yani aslında şuradaki yatay kısım olmasaydı, yere çarpma durumu olmasaydı böyle güzel güzel ne yapacaktı? Bir çembersel hareket yapacaktı. Şöyle bir kabul yapsam. Ben burayı 4'e eşit parçaya bölmüş olsam. Yani aslında bu R yarıçaplı bir düzgün çembersel hareket yapıyorsa. Şuraya R desem, şuraya R desem, şuraya R desem, şuraya R desem. Bu adam böyle gidecek. Şuradan geçerken aslında burada yatay olduğu için, yer olduğu için buraya çarpacak. Tamam, buraya çarptı. Durum bu. Çarpmasaydı zaten ne olacaktı? Böyle zangır zangır dönecekti zaten. Tamam ama geldi çarptı. Bir kronometre değerini gördük. Burayı 2V yaptığımızda ne olacak? Neler değişecek? Mesela yarıçap değişir mi? Evet değişir. Neden? Çünkü bu arkadaşın yarıçapını etkileyen faktör neydi? R eşittir mavi küp olarak kafanızda tutuyorsunuz ya. M V Q B. Evet. Hocam tamam B'ye Q'ya dokunmadın, kütleye de dokunmadın ama hızı sen iki katına arttırırsan ne olacaktır? Yarıçap da iki katına çıkacaktır. Yani bu adam 2R'lik bir yarıçapta dolanmak isteyecektir. Şimdi 2R'lik bir yarıçapta dolanmak istediğine göre çok daha büyük bir çemberi dolanmak istiyor. Doğru muyum? Evet doğruyum. Yani şurası 2R, bak şuradan şöyle göstermeye çalışacağım. Şuranın yarıçap olduğunu düşün. Daha da aşağı gitti. Bak bu yarıçap, tamam mı? Buranın da yarıçap olduğunu düşün. Şöyle ilerleteyim.
Şu aşağıya doğru giden de bir yarıçap var. Yani şöyle kocaman bir çemberden bahsediyoruz. Yani ben şurayı şöyle bir çizmeye çalışsam. Şuradan çizmeye çalışayım. Bakalım çizebilecek miyim? Bence başarabilirim. Şuradan patak rengimizi kırmızıya alayım. Şurası çeyrek çember olmuş oluyor. Yani şurası 2R oldu bak. Gördün. Tamam. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi sana bir soru. Şimdi şurası bir çeyrek çember miydi? Evet hocam, orası bir çeyrek çemberdi. Şimdi periyoda geçsem sence nasıl olur? Bence güzel olur. Neden? Mesela bu adamın ben bir turu ne kadar sürede attığını merak ediyorum ilk durumda. Onu nasıl bulacağım? Bir yerlerden bulacağız artık. Nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız. Şimdi bizim x eşittir vt diye bir formülümüz var. Kafana iyi ver, çok önemli yerler burası. Şimdi x eşittir vt. Bunda bir sıkıntı yok. X dediğim şey ilk durumda ne? 2 pi r. Yani çemberin çevresi. Evet hocam, 2 pi r yazdık. V yazdık. Bir de ne yapalım? T yerine de periyot koyduk. Tamam. Hocam ben burada V yerine ne yazabilirim? En başta şunu hatırlamıyor musun? R eşittir M V Q B. İster V yerine ister R yerine gel ne yap şu değeri bir yaz bakalım. Bu değeri yazsak ne olur? Bence güzel olur. Q çarpı B eşittir V çarpı T. Şu V'lere güle güle dediğinde periyot nelere bağlı oldu? Bu arkadaşlara bağlı olmuş oldu. Periyot bu. Periyot neye bağlı? 2 pi denilen bir sabite, kütleye, yüke ve manyetik alana. Yani bu arkadaşın ilk durumdaki periyodu atıyorum 4 saniye ise, T 4 saniye ise bu durumda da 4 saniye demektir. Büyük bir çember dolanması veya küçük bir çember dolanması periyodu ne yapmıyor? Değiştirmiyor. O zaman sana bu soru bitti artık. Burası çeyrek çemberse bu adam burayı ne yapar? Benim verdiğim 4 saniyeye göre 1 saniyede yere çarpacaktır. Evet hocam, 1 saniyede yere çarpacaktır. Burada daha çeyrek çembere gelmedi ki. Çeyrek çember onun için bu nokta. Adam aslında buraya 1 saniyede gelecekti. Buraya kaç saniyede gelecek? Atıyorum 0.7 saniyede gelecektir. Yani ikinci durumda bu adamın yere ulaşma süresi azalacaktır. O yüzden yanıtımız değişmez ve azalır olacak. Hocam ben bir şey soracağım. Buradaki manyetik kuvvetin değeri artmıyor mu? Evet artıyor. Yani FM manyetik kuvvet bisküvi BQV diyorsun. Tamam işte V'yi arttırınca hocam manyetik kuvvet arttı. O yüzden yere daha kısa sürede ulaştı denir mi? Bence pek denmez. Çünkü bu kuvvet bu arkadaşın hızının yönünü değiştiriyor. Onu daha aşağı hızlı bir şekilde çekiyor demek pek doğru değil. O yüzden asıl çözüm buradan geliyor. Bu da aklında olmuş olsun. Kolay bir soru değil. Tekrar dinlemen gerekebilir. Birkaç tane formülü yazman gerekebilir. Ben de anlatırken ne yalan söyleyeyim birazcık zorlandım. Olay burada bir yatay atış hareketi var. Burada bir çembersel hareket var ve işin bir periyot durumu var. Periyot durumuna göre periyot da burada herhangi bir şekilde hızın değişmesiyle değişmediği için sadece ne değişiyor? Daha büyük bir çember dolaşıyorsun. Şuradaki çember çeyrek çemberi şuraya gösterdiğim çemberi şuradan şuraya gelmesi bir saniyesi. Buradan buraya gelmesi de bir saniye olacaktı. Bu nokta daha üstte kaldığı için daha kısa sürede gelmiş olacak. O yüzden ne oluyor? Değişmez, azalır. C şıkkı.